Bolu Çocuk Hakları İl Komitesi olarak her alanda aktifliğimizi göstermekteyiz. Hedefimiz komitemizi daha fazla kişiye tanıtmak ve yaptığımız etkinlikleri geniş kitlelere yaymaktır. Ülkemizin şu anda içinde bulunduğu durum dolayısıyla etkinlik yapamamaktayız. Bu nedenle YouTube kanalı açma gereksinimi duyduk. Dünyaya iyilik bulaştırma hedef ve arzumuzla bugünlerde burada sizlerle birlikte olacağız. Şimdi gelin birlikte komitemizi tanıyalım.
Çocuk Hakları İl Komitesi nedir? Belli bir konuyu ele almak amacıyla belirli sayıda kişinin bir araya gelerek oluşturduğu topluluğa komite deniyor. Çocuk Hakları Komiteleri de çocuklara haklarını anlatmak, bu hakları savunmak, özellikle özel günlerde faaliyetler düzenleyerek çocukların da bir şeyler yapabileceğini, seslerini duyurabileceğini göstermek amacıyla toplanıyor.
Peki komite nasıl çalışır, ne sıklıkta buluşur? Komite Nisan ve Ekim aylarında olmak üzere yılda iki kez toplanır. Bizler bu toplantılarda neler yapılacağına dair kararlar alıp bu kararlara göre çalışmalar yaparız. Eğer komite eş başkanları talepte bulunursa olağanüstü toplantılarda yapılabilir. Komite birçok etkinlik yapmakla beraber eğitimler de vermektedir. Komitede alınan kararları nasıl uyguluyorsunuz? Öncelikle yıllık eylem planı oluşturarak etkinliklerin hangi tarihlerde yapılacağına karar veririz. Daha sonra alınan kararları vali, belediye başkanı, sivil toplum kuruluşları ile paylaşırız. Yapılacak etkinlikler hakkında bilgi vererek onlardan destek isteriz. Son olarak da gerekli çalışmaları yapar, etkinlikleri gerçekleştiririz.
Faaliyetlerimizden örnek vermek gerekirse, her yıl yirmi Kasım'da Ulusal Çocuk Forumu'na katılmak üzere her ilden bir kız, bir erkek temsilci on sekiz on dokuz Kasım tarihlerinde bir araya gelerek Türkiye'de bulunan çocukların haklarına yönelik önerilerde bulunurlar. Bu öneriler yöneticiler ve danışma kurulu üyelerince bir sunum haline getirilerek yirmi Kasım sabahı foruma katılım sağlayan çocuklar tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanımıza, Meclis Başkanımıza, UNICEF Türkiye temsilcimize, T B M M Çocuk Hakları İzleme Komitesi milletvekillerine iletilir ve gerekenlerin yapılması talep edilir.
Komite üyesi olmak için nereye başvurulur? Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüklerinde komite yetişkin temsilcisi vardır. Bu temsilcilere başvuruda bulunarak üye olabilirsiniz. Komite nasıl seçilir? Komite üyeleri arasında kapalı oylama yapılarak bir erkek, bir kız eş başkan seçilir. Kız ve erkek sayısı eşit, on asil, on yedek olmak üzere toplam yirmi üye komite yürütme kurulu oluşturur. Seçimler iki yılda bir tekrarlanır. Komitede yer alan çocuklar öncelikle haklarını iyi öğrendikleri için kendilerini her konuda özgürce savunabilir, diğer arkadaşlarını da doğru yönlendirebilirler.
Peki çocuk hakları nedir? Çocuk hakları bir insan haklarıdır. İnsanın doğumundan itibaren birey olma hakkını tanıyan, ek olarak on sekiz yaşına gelinceye kadar yaşama, gelişme, korunma ve katılma haklarına özel önem ve öncelik veren, çocuğun özel hak ve gereksinimlerinin uluslararası ortamda kabul edilmesi ve korunmasını sağlayan, insan hakları hukuku bünyesinde kendine özgü bir yapıya olan gereksinim sonucunda insan hakları içinden oluşan haklardır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Takipte kalın.